Şu an Yeni Hatay Stadyumunda bulunuyorum. Burada beş Şubat iki bin yirmi üç günü büyük bir sevinç yaşanmıştı. Fakat bu şehrin son sevinci oldu belki de. O gün Hatayspor'un burada Süper Lig maçı vardı. Son saniyelerde kazandı. Son saniyelerde Christian Atsu bir frikik golü attı ve işte gördüğünüz bu boş tribünler o akşam, o gece çok mutluydu. Tezahüratlar, bağırmalar, sevinç çığlıkları vardı. Bu gördüğünüz kaleye attı Atsu golü ve saatler sonra bu şehir, bu kent, bu halk felaketi yaşadı. Depremden sonra Christian Atsu enkaz altında kaldı, hayatını kaybetti. Belki buradaki sevinç yaşayan birçok taraftar depremde hayatını kaybetti. Hatayspor ligden çekilmek zorunda kaldı. beş Şubat gecesi büyük sevincin olduğu Hatayspor'da tüm şehirde olduğu gibi bugün hüzün hakim. beş Şubat akşamı galibiyetin ardından Hatayspor ekibi işte bulunduğum soyunma odasına girdi. Saatler sonra gelecek deprem felaketinden habersizlerdi. Belki de son mutlu fotoğraflarıydı bu. Ekipçe burada galibiyet tezahüratları yapıldı. Fotoğraf çekildi, hatıralar kaldı, hüzün kaldı.
Tabii maçın sonucunda son zaman dakikalarda attığımız o gol ile galip gelmek ve özellikle Atsu'nun tekrar bizim de aramıza katılacağını düşünmek gerçekten çok e, mutluluk vericiydi. O gün bu stadı dolduran binlerce taraftarımızın da o anki sevincini belki ekranlarda tam yaşayamadınız ama bizler o kadar çok güzel yaşadık ki. Çünkü son saniye bizim için çok önemliydi. Aldığımız o üç puan bizi alttaki sıralamadan yukarıya birden çıkardı. Ve umutlandık. Hem Atsu'yu kazanmıştık hem maçı kazanmıştık. Biz o süreçte Depremden hemen sonra Volkan hocamız kaldığı yerden tesislere geldi. Ortalık karanlık, ortalık darmadağın. Orada futbolculara, teknik ekibine, arkadaşlarımıza ulaşmaya çalıştı. Onları tesiste toplamaya çalıştı. Futbolcularımızın bazıları kendi imkanlarıyla enkazdan çıktıktan üç dört saat sonra yürüyerek gelebildi. Kimi çıplak ayakla geldi, kimi şortuyla. Herkese ulaşabilmiştik ancak Taner Savut hocamıza, sportif direktörümüze ve Atsu'ya ulaşamamıştık. Akşam üstü bir arada toplandık hepimiz. Ama iki eksikle toplandık. Ben ben o gün stat'tan geç ayrılmıştım. Volkan hocamızın ve birkaç hocamızın aileleriyle beraber maçı izlemişlerdi. Uçaklar iptal edilmişti o gün. Tesadüf. İstanbul'dan kar beklentisi, İstanbul'da kar beklentisi vardı. Ve birkaç sefer iptal edilmişti. Bazıları için dramatik bir öykü. Bazıları için bir şanstı belki de. Çok üzüldüm. Ben, ben tabii gelmemek istemiyordum. Çünkü ben ilk dakikadan burada nasıl olduğunu, her şeyin içerideki az önce gördüğünüz manzaranın. Sarı bakın duruyor ya, ben şimdi dikkatimi çekti. İşte maç oynanırken golün de geldiği bölgeler o bölgeydi.
O sarı
Evet, yani biri bilerek koymuş sanırım. Söyleyecek çok bir şey yok aslında ya. Acımız belli. Ama umudumuz var. Az önce gördüğünüz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Hatay bizim benim şahsi meselemdir demişti. Şu an Hatay hepimizin şahsi meselesi oldu. Öyle kalacak.